Merhaba çocuklar, bu haftaki deneyimiz farklı sesler. Gereken malzemelerden başlayalım ilk önce. dört tane bardağımız olacak ve içerisine farklı seviyelerde su dolduracağız. Bir tane de kaşığa ihtiyacımız var. Şimdi bu deneyi nasıl yapacağız? İlk önce en dolu olan bardaktan başlayarak en boş olana doğru sırasıyla bu kaşıkla vuracağım. Evet, ses sanki giderek inceldi ve daha şiddetlendi. Tekrar yapalım. Evet, aslında bardaklarımın hepsi aynı. Hepsine aynı şiddette vurdum. Ama su seviyelerinden dolayı, yani farklı su seviyeleri olmasından dolayı sesleri de farklı duydum. Peki bunun sebebi nedir? Ses titreşimlerden oluşur. Yani titreşimler sayesinde ben sesi duyarım. Peki en dolu olan bardakta neden kalın ses duyarken en boş olan bardakta ince ses duydum? Bunun sebebi şu şekilde. Şimdi içerisinde su olan bardak içi dolu olduğu için daha zor titreşir. Daha zor titreştiği için de titreşimi daha az olur. Titreşim az olduğundan dolayı da sesin hem şiddeti daha azdır hem de daha kalın duyarım. Ama boş olan bardakta içerisi, içerisi boş olduğu için vurduğumda daha çok titreşir. Titreşim daha fazla olduğu için de ben sesin hem şiddetini daha fazla duyarım hem de daha ince duyarım. Evet, sesle ilgili bu deneyi siz de mutlaka evde denemelisiniz. Ee, geri dönüşleri mutlaka bekliyorum. Ee, iyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.